Evet ya arkadaşlar, kızıla boyadım saçım. Bu taraf olmuş, bu taraf niye olmamış hiç anlamadım ne oluyor yani, nasıl bir şey. Şimdi arkadaşlar borderline kadınla olanlar biliyordur. Borderline kadın sevdiği için saçını süpürge eder. Hani dedik ya bir indirme bir çıkarma var, bir indirme. Şimdi seni muhteşem görüyor, seni doktormuş gibi, ne bileyim mühendismiş gibi, şoförsün mesela. Yağmur hatırlıyor musunuz Aile dizisinde? Bu arada en yakın arkadaşım borderline, o yüzden biliyorum, yoksa uzman değilim ki. Yani uzman olmaya gerek var mı arkadaşlar? Bir sürü tanıdığımız var zaten narsist, antisosyal, borderline. Yani hani ne alaka hani. Şimdi neyse işte hani şey gibi konuşuluyor ya, uzman olmak gerekiyor. Kardeşim yani her şeyin uzman olman <laughs> gerekmiyor. Kitap okursun. Ne bileyim kendin yaşamışsındır filan. Ya da yakınında vardır. Neyse işte arkadaşlar borderline'ın şimdi seni görünce arkadaşlar deli divane aşık oluyor. Yani mükemmel görüyor seni, gözünde büyütüyor. Zaten sürekli intihar, sürekli çok kötü. Yani anneyle ayrılma, ayrışma dönemini tamamlayamış, tam sevgi alamamış. Babadan özellikle o sevgiyi yani sevse bile gösterememiş baba kendi hastalığından filan. Dolayısıyla bir de babası gibi birini buluyor genelde bu kişiler. Ve şöyle bir şey okudum yani kendisinin olamadığını istiyormuş. O yüzden de grandiyoz, narsiste tutuluyormuş ya da antisosyale. Yani mesela gizli narsisti sevmiyormuş. Çünkü zaten hani ondan daha sanırım üstte bir yerde hani patolojisi, bilmiyorum. Ondan sonra neyse işte. Ondan sonracığıma seni büyütüyor arkadaşlar. Gördüğünde Allah'ım dünyanın aile dizisindeki Yağmur diyor ya, antisosyal var, Eko. Allah'ım ne kadar kaşın, gözün, götün affedersin <laughs> güzel filan. O derece seni mükemmel görüyor. Ellerini görüyor. Allah'ım nasıl araba sürüyor bu ya. Ben böyle bir araba sürme görmedim ya. Yani normal araba sürüyor yani. Ne ayak. Bacakları bak taş gibi filan. Öyle. Diyorum ya grandiyoz ya da antisosyale. Gizli narsistten tiksinir. Onları aşağılar. Bakın borderline. Tıpkı narsistler gibi. Onlardan iğrenir. Aptal görür. Bunları bilelim. Yani çünkü ezik insan sevmez. Narsist kadın da sevmez. Borderline kadın da ezik insan sevmez. Aşağılar. Zaten gizli narsist de aşağılamaya gelemez. Çünkü bir tarafı aslında narsist sonuçta ve öc alır borderline'dan. İşte bak ben senden zenginim ama sana para yedirtmiyorum. Seni sadece cinsel olarak kullanacağım mesajını verir. Sonra da yok ya alakası yok, ben hiç aklımdan bile geçmedi falan yapar. Gizli narsistler bunu kesinlikle öc alır.
Ondan sonra neyse işte borderline böyle görüyor. Hayda bakın borderline'le narsist kadınların ya da erkeklerin ayrımına bakın. Borderline'ların gerçekten çok daha iyi olduğunu şimdi anlayacaksınız. Neyse işte ondan sonra çok daha iyi demeyelim de. Gene Allah Allah bu saç niye böyle oldu, o kadar <laughs> boyadım. Çok garip. Diyemeyelim çünkü onlar da gizli narsistlere bakın ya da işte empatlara işkence ediyor yani. Neyse işte iyileşmemişse tabii. Ama sonra hemen özür diler. Çünkü borderline gelgitleri var ya hani, o yüzden. Hemen demeyeyim. Bu gelgitler 28 yaşında oluyor mesela ya da ileride ben hastaydım der yani sana, 22 yaşında da olabilir. Ben hastaydım, kusura bakma böyle bir şey yaptım der. Narsist demez. Ve borderline kadın paranı yemez. Yani <laughs> borderline zaten evden çıkmaz pek. Nerede yiyecek? Hadi sen yedirdiysen yemiştir hani. Öyle para pul yani hani parasını yiyeyim şöyle böyle demez. Arkadaşlar narsistler genelde bence diyor gibi görünüyor. Ama demeyenler de var. Neyse onu bilemeyeceğim. <laughs> Bazı narsistler öyle arkadaşlar. Bazı narsistler burnundan yani sana şarap aldırır mahsus ya da forma aldırır, giymez. Rakı aldırır, içmez. Bunlar var. Her narsist aynı değil. Ama ben <laughs> bu ne? Bana bir anlatsın bu karmaşa ne saçlarımdaki? Boyayamadım mı acaba? Neyse işte. Şimdi bunu anladık değil mi? Şimdi borderline böyle gördü seni. Ondan sonra antisosyali falan. Sonra arkadaşlar maddi olarak cimridir borderline ama manevi olarak elinden geleni yapar. Yani nasıl desem kul köle olur. Zaten antisosyal ve narsistin amacı bu. Bana kul köle olsun, ben onu kullanayım, temizliğimi de yapmak zorunda. İşte <laughs> yani anne olmak zorunda bana. Ben ezerim de, söverim de, döverim de, aşağılarım da. Ben hiçbir şey hissetmiyorum ki, kullanıp geçerim yani. Olmadı mı? Hadi başka kapıya ya. Olmadı mı cinsellik? Baktım bir denedim olmadı, iki denedim olmadı. Cinsellik vermiyor, seks vermiyor. Hadi yallah başka kapıya. Ben zaten çoktan yedeklerim dolu. Çoktan seni aldatıyorum yapacaktır. <laughs> Yani aldatır zaten. Yani ama her narsist aldatmıyor deniliyor ama bence aldatıyor. Neyse işte boş verin şimdi onu.
Borderline saçını süpürge eder. Atıyorum işte ayrıldınız. Bir de terk edilme korkuları var ya. O korkuyla, o şeyle intiharlar etmeye kalkabilir. Ne bileyim öyle böyle acı duymaz, ölüm acısı çeker. Ya bu narsist ve antisosyal deli gibi zevk verir. Mesela sen intihar ediyorsun. Ya ne yapayım ayrılamıyorum işte. Acıyorum ona falan yapar. Düşünsene seni o kadar sevmiyor. Sırf sen ona işte itaat ediyorsun, şey yapıyorsun, pohpohluyorsun diye dönüyor sana beyefendiye bak sen, imparator beyefendi. Sanki dünyada birinci sırada. <laughs> Neyse işte. Sonra arkadaşlar bunlar antisosyaller mesela bir aya kalmadan aşağılıyor. Başta rolü güzel yaptı. Sen dedi ki sen dünyanın mükemmelisin. Narsistler de aynı şekilde. Sen dünyanın en güzelisin. Çok güzel kadınsın. Senin her halin harika. Senden başkasını sevmem. Şöyle böyle bütün yalanları attı. Seni de borderline'ı bağladı. Borderline iyice deli divane oldu. Sonra ne yapacak? Değersizleştirecek. Ne yapacak? Seni aşağılayacak, istismar edecek. Sana köle muamelesi yapacak. Seni kullanacak. Borderline bunu gördüğü anda bakın o onu zaten aşağılıyor. O zaten şey yapmış. Borderline hala bir şey yapmıyor bakın. Yani indirmiyor hiçbir şey. Hala aşık yani. Hani lafın gelişi saplantılı bağımlılık. Aşk demeyelim. Çünkü aşk karşılıklı oluyormuş, tek başına değil. Neyse işte borderline baktı ki aşağılanıyor. Bu sefer borderline o noktada soğumaya başlıyor. Yani tamam bir hafif aşağılanmazsa, terk etmezse, o kişi onu tetiklemezse zaten istemez borderline. Ama aşırı derecede aşağılanırsa burada bir sıkıntı var. Borderline baktı ki cinsellik gidiyor elden. Yani seni ne yapsın? Amaç seks, max yani. Ondan sonra gidiyor. Bir de narsistin, antisosyalin asla bakire olmayan bir kadınla olduğunu görme ihtimaliniz yok. Yok yani ihtimali. Borderline'i %1 milyon kullanıyor zaten ki borderline'da zaten semptomlarında dürtüsel cinsellik var. Tıpkı antisosyal narsist olduğu gibi. Yani onlar insan ya, borderline değil sonuçta yani o yapamaz. Ondan sonra dolayısıyla borderline'ı öyle bir kullanıyorlar ki size anlatamam ya. Hani sanki aşıkmış gibi roller yapmak, yalanlar atmak, istismar yapmak. Yani ne ararsanız narsistler ve antisosyaller inanılmaz derecede ağzına sıçıyor bunların. Sonra borderline baktı ki aa ben sevilmiyorum. Benim amacım zaten sevilmek. Yani ben seni niye seçtim sanıyorsun? Sen bana deli divane aşıkmış gibi rol yaptın. Yani çünkü ben koşulsuz sevgi arıyorum. Koşulsuz güven arıyorum. Annemde göremediğim.
Babamda da. Atıyorum işte her şeyi sende arıyorum. Aslında ihtiyaç meselesi. O onun ihtiyacı, o onun ihtiyacı. Borderline'de burada ihtiyaç olarak çekiyorlar birbirlerini. Bir taraf kullanacak adam arıyor yani <laughs> bir taraf gerçekten istismar <laughs> edecek insan arıyor. Bir tarafta ne dedik? Saplantılı bağımlılık geliştiriyor. O da bağımlı gerçi. Karşı taraf antisosyal, narsist de bağımlı. Neyse işte borderline'ı bir güzel aşağılıyor bu kişiler. Sonra işte borderline bu sefer zaten borderline'de de öfke problemi var. Normalde mesela sıkıntı yoktur ama bu tarz şeylerde başlıyor işte hastalığı borderline'ın. Ama tabii majör depresyondadır genel olarak. Neyse düşünceler değişir filan da. Ama öfke problemi işte burada daha çok ortaya çıkıyor. Normalde de gerçi çıkabilir. Neyse. <laughs> Ondan sonra bu sefer diyor ki ya ne oldu hani yani ben sevgi alamıyorum, karşımdaki empati duymuyor. Mesela borderline ailesini anlatıyor atıyorum. Destek olsun diye karşı taraf öyle mi yapar mesela antisosyal. Gram umurunda olmazsın. Sonra işte borderline Allah Allah bu beni aşağılıyor, empati duymuyor. Anında soğur. Hiçbir şey hissetmemeye başlar. Bu zaman anlar antisosyal pisliği, şeytanı. Ve sonra işte tekrar en başa döner, beyefendi rolüne döner. Zaten bütün istismarları gerçekleştirmiştir o zamana kadar. Bu sefer borderline başlar. Yani bu sefer istismar eden borderline olur. Ama ne olur? Gelgitleri başlar. Bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. Ama dediğimiz gibi yani atıyorum aptal bir insan. Borderline aptal insandan nefret eder, ezer. Yani sevmez arkadaşlar. Çirkinsin der. Çünkü ona gerçekten çirkin geliyordur. Çirkindir de. Şöylesin böylesin der yani. O yüzden diyoruz ya o ne o ondan iyi ne o ondan iyi. Ama bu antisosyal ve narsist ve borderline ilişkisinde kesinlikle ezilen borderline olur. Sonra ama konu değişiyor. Baktı ki sevgi alamıyor, hiçbir şey alamıyor. Borderline bir nefret eder. Yani onların yaptığını yapar ona. Bir aşık olur. Lafın gelişi yani saplantılı bağımlı. Bir mükemmel, bir çok çirkin görür. Bir öyle. Peki sana diyorum ki borderline insan, karşındaki antisosyal ve narsist vazgeçemediğin o kişiler seni her zaman, senin o nefretin var ya, seni öyle görüyorlar. Seni sevmiyorlar, sadece kullanıyorlar.
Sen cinsellik vermediğin anda karşındaki kaçacak, delik arıyor. Kaçacak yani. Onun zaten elinde başka kadınlar da var. Aptal olma lütfen. Bunu yapabilmen için tedavi olman gerekiyor ve antisosyal ve narsistlerin de bu iğrenç istismarlarını bir şekilde son vermeleri imkansız. Tedavi olmazsa dünyada imkan yok. Ki dikkat etmişsindir sen de tedavi olan narsist vardı, daha doğrusu benim tanıdığım. Geri döndü mesela. Ondan sonra benim elbisemi bile bana vermemişti. Haram zıkkım olsun ona inşallah. Kime beddua ettiysem şu anda yani ya arabası paramparça oldu ya saç kıran oldu filan. O yüzden darısı başına. Tedavi olduğu halde düzelmedi. O yüzden arkadaşlar ben ne diyeyim? Yani sakın geri dönmeyin. Çünkü amaçları zaten sizi kullanmak. Her zaman sizin üstünüzde, bakın dönüyorsa da buluşmak için dönmüyor. Nasıl diyeyim? Her şöyle olabilir. Atıyorum siz karısına haber vermezsiniz, yatmak ister, yani yatarsınız edersiniz. Bu kişiler açık kapı bıraktığın anda geri döner arkadaşlar. Yani ama öcü alacağını biliyorsa bir şey yaşamaz. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bu kişiler tekrardan seninle olmuyor bence. Sadece kontrolümdesin bak. Hani nasıl diyeyim sana? Senden beslenmeye çalışıyor yani. Hani sanki aşıkmışsın gibi ya da işte senden besleniyor. Öcü varsa işte sen aldat, aman terk ettiysen öcü almaya çalışıyor filan. Böyle yani. O yüzden arkadaşlar sakın arkanıza bile bakmayın. Zaten gördüğünüz anda tiksinin, kusun hatta. Yüzüne kusabilirsiniz. O derece iğrençler. O derece kusacak insanlar yani.